Seni gebertirim.
Emanet! Emaneti koruyun!
Dumanları takip etmeliyim. Ne olmuş burada böyle? Atımı güvenli bir yere bağlamam gerek. Şşş! Sakin olasın kızım.
Baskın!
Acaba insanlar nasıl bu hale geldi?
İyi misin bacım?
Tanrı yardımcın olsun.
Görünüşe göre o şeytan sürüsü Ermeni köyünden geçmiş.
Canavarlar. Onlar bir canavar. Yeniden geldiler.
İyi misin? O da neydi?
Kaçın!
Alevler daha da güçlendi. Böyle giderse diri diri yutacak onları.
Ne olur canımızı bağışla. Yardıma ihtiyacımız var. Alevler yükseliyor. Yüce İsa yardım et.
Hadi bir şeyler yapalım.
Beni yardım etsin. Buradan çıkmamız gerek. Yardım edin.
Yardım isteyen kişiyi hemen bulmalıyım.
Onu kurtarmalıyım.
Böyle giderse diri diri yutacak onları.
Seni kurtaramayacağız diye çok korktuk Flora. Tanrı'ya şükürler olsun ki yeniden bizimlesin.
İyi misin? İyiyim.
Canını kurtardığın için minnettarız sana.
Ben sadece yapmam gerekeni yaptım.
Kimsin sen? Neden bana yardım ettin?
Aslında keşifteydim. Arkadaşlarımı arardım. Fakat çığlıklarına duyarsız kalamadım. Hepsi bu. Ayrıca şu an kim olduğumun hiçbir önemi yok. Mühim olan senin güvende olman.
Ama yine de...
Zamanı geldiğinde öğrenirsin. Size bu caniliği kim yaptı Flora?
Moğollar. Daha ne olduğunu bile anlayamadan aniden köyümüze baskın yaptılar. Geçim kaynağımız olan at arabasını yağmalamak istediler. Her ne kadar direnmeye çalışsak da herkesi merhametsizce kılıçtan geçirdiler. Babam, annem, kardeşim hepsi gözlerimin önünde acımasızca katledildiler. Bense hiçbir şey yapamadım.
Senin adına çok üzgünüm. Lakin endişe etme. Yaşadıklarına şahit olunca Moğollara karşı içimde yanan öfke intikam ateşimi daha da körükledi.
Eğer o esir olmasaydı kim bilir belki ben de ailem gibi çoktan ölmüştüm.
Esir mi?
Evet.
Yanlarında tutsak ettikleri bir Türk vardı.
Ona ne oldu peki?
Beni Moğol nökerlerinin elinden kurtardı. Sonra bir daha görmedim.
Kim olduğu hakkında bir malumatın var mı?
Hayır ama zırhının üzerinde kayı damgası var.
Hangi yöne doğru gittiler?
Kuzey yönüne doğru gittiklerini gördüm.
Verdiğiniz ipuçları için hepinize minnettarım. Kalın sağlıcakla. Yoluma devam etmeliyim. Moğollara tutsak düşen esir aradığım arkadaşlarımdan biri olabilir. Atımın bağını çözmeliyim. Onların gittiği yönden emin olmak için etrafı incelemem gerek. Bu damga Moğollara ait. Ama ilerleyişim için daha farklı emarelere ihtiyacım var. Bulduğum nalın eşlerine ait olan izler işimi kolaylaştırabilir. Toynak izleri. Doğru yolda olduğumun işareti. Bulduğum nal demek ki bu atın ayağından düşmüş.
Sungur Tekin'in madalyonu. Muhtemelen Flora'yı kurtaran esir oydu. Karşı tarafa geçmenin bir yolunu bulmam icap eder. Bu sayede Sungur Tekin'e ulaşabilirim. Moğollar. Birilerinin gazabına uğramışlar belli ki. Şimdi de Turgut'un baltasıyla Ertuğrul'un kılıcı. Kafam oldukça karıştı. Sungur Tekin'i kurtarmaya çalışan Turgut ve Ertuğrul. Acaba onlar da mı Moğollara tutsak düştü? Yoksa hepsi öldü mü? Şayet öyleyse bedenleri nerede? Devriye gezen Moğol nökerleri. Bu bir kamp alanının habercisi olabilir. Bu tepe sayesinde rahatlıkla gözlem yapabilirim.
İninize girmeden işin aslı ayyuka çıkmayacak. Hayma Ana ve Flora'ya verdiğim sözü yerine getirmeden de Kayı Obası'na dönmeyeceğim.
Topaca bakasın. Atının nalları ışıldasın. Helal be. Hızlan Turgut. Hadi.
Turgut'u karşıla Meryem.
Ertuğrul!
Ya hak!
İşte bu kadar kardeşim. Çevgeni biz kazandık.
Aklımıza hükmetmeden,
Aklımıza hükmetmeden,
Aklımıza hükmetmeden,
nefsimizi sabırla köreltmeden,
Nefsimizi sabırla köreltmeden
nefsimizi sabırla köreltmeden
nefsimizi sabırla köreltmeden
ve kalben inanmadan,
ve kalben inanmadan
ve kalben inanmadan
hiçbir mücadeleden zaferle ayrılamayız.
hiçbir mücadeleden zaferle ayrılamayız.
hiçbir mücadeleden zaferle ayrılamayız.
Ocağımıza ait üç nizamın hakkını versen dahi, rakibini katiyen hafife almamalısın Ertuğrul.
Yeise kapılmayasın kardeşim. Bir dahaki sefere kazanan taraf biz olacağız.
Eyvallah kardeşim. Var olasın.
Ağabeyim haklı olmasına haklıdır. Fakat bazen de zafer güçlü bir uyum ister. Turgut Alp'in yerine senin takımında ben olsaydım şayet, ağabeyimi rahatlıkla alt edebilirdim.
Hadi oradan be!
Bükemediğin eli öpmesini bileceksin Turgut Alp.
Büyük lokma ye, büyük söz söyleme hatun. Yoksa sonuçlarına katlanırsın.
Her zamanki Meryem bacı işte. Bilmez misin? Sen de yangına körükle gitmeyesin.